İran zorunlu başörtüsü kurallarının ihlaline karşı denetimleri yeniden yoğunlaştırdı. Ahlak polisi geri döndü.
İran'da kadınların özgürlük talebiyle başlattığı protestolar sonrası sokaklardan çekilen ahlak polisi geri döndü. Zorunlu başörtüsü kurallarını ihlal edenler denetleniyor. 10 ay aradan sonra yeniden devreye gezen ahlak polisi, başı açık olan ya da düzgün başörtüsü takmayan kadınları önce uyaracak, sonra gözaltına alabilecek. Bazı İranlı kadınlar tepkili, uygulamayı dayatmacılık olarak görüyorlar. Hepimizle baş edemezler diyorlar.
شاید بشه ولی خیلی کم، خیلی کم، چون مثل قبل نمی‌تونه مانع بشه.
Ahlak polisi kadınların başörtüsü takmasını engelleyebilecek mi sanıyorsunuz? Eskisi gibi dayatamazlar.
ما الان تعدادمون خیلی
Artık itaat etmeyenlerin sayısı çok fazla. Hepimizle baş edemezler.
بیشتر شده، نمی‌تونن همه رو جمع کنن.
Yapabilecekleri son şey bize karşı şiddet kullanmak olur.
نهایتا می‌خوان با زور کتک، با زور خشم، با خیلی این چیزا می‌خوان مانعش بشن، ولی نمی‌تونن.
Bunu da yapamazlar.
İran'da 22 yaşındaki Mahsa Amini başörtüsünü düzgün takmadığı gerekçesiyle Eylül ayında gözaltına alınmış ve ahlak polisinin nezaretinde şüpheli biçimde hayatını kaybetmişti. Ölümü İran'da isyanın ateşini yaktı. Ülkenin dört bir yanında haftalarca süren protestolara kadınlar liderlik etti. Yüz binlerce kişi özgürlük, kadın ve hayat sloganları attı. Eylemlerde 600 kişi öldü, binlerce gösterici gözaltına alındı, idam edilenler oldu. Düzeni sağlamakta zorlanan İran hükümeti başörtüsü zorunluluğunu kaldırmadı ya da ahlak polisini lağvetmedi ama sokaklarda devriyeler sona erdi. Ta ki bugüne kadar. 10 ay sonra alınan kritik kararı İran Kolluk Kuvveti Sözcüsü duyurdu. Açıklamada ahlak polisi normları çiğneyen davranışlarında ısrar edenleri uyaracak, ardından gerekirse yargı sistemine takdim edecek denildi. İran'da son birkaç aydır polis başörtüsü kurallarını ihlal edenleri tespit etmek için güvenlik kameraları kullanıyor. Araç içindeyken kurala uymayan kişilerin araçlarına el konulabiliyor. Başörtüsü takmayan kadınlara hizmet eden işletmeler de kapatılma tehlikesiyle karşı karşıya.